Merhaba sevgili dostlarım, hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle 28 Mayıs'taki önemli şirket haberlerini derledim. Hızlı bir şekilde onları hemen size aktarmak istiyorum. Yeni bir halka arz var arkadaşlar. Bayrak diye bir firma. Sabit fiyatla talep toplama ve satış yöntemiyle halka arz ediliyor. Burada 9 milyon 250 bin nominal, yani her bir TL karşılığında bölünmüş bir lota karşılık fiyatı 3.28'den şey yapıyorlar, belirliyorlar. Hemen şöyle bir bakalım ne kadar bir kaynak yaratacaklar. Öğrenmiş oluruz biz de. 9 milyon 250 bin çarpı 3.28'den talep topluyorlar. 30 milyonluk bir kaynak bekliyorlar onlar da. Firma ayakkabı imalatı yapıyor. Ufaktan bir göz gezdirdim dün gece. Siz hani daha fazla yatırım yapmak isterseniz bilgi sahibi olmak için araştırabilirsiniz. Anadolu Cam arkadaşlar ikinci taksiti Ekim'de verecek. İlk taksiti de 2 Haziran'da veriyor. 11'er kuruş şeklinde ikisi de. %11'lik bir verimliliği var. Her bir TL'nize karşı %11 alacaksınız. 11 kuruş şeklinde. Şey olarak verecek, nakit olarak veriliyor. İki taksit pay olarak ödenmeyecek. Nakit olarak verilecek. Son burada kaç gün var? 2-3 gün var katılmak için. Eğer düşünürseniz temettü geliri elde etmek isterseniz Anadolu Cam böyle bir temettüsü var. Burada arkadaşlar ilk önce haberi göstereyim OYO'da. OYO'da da bir şey var. Piyasa değeri defter değerini 4 katı aşmış. Hani neden böyle olduğu ile ilgili bir şey yapıyorlar. Oyak Yatırım. Geçenlerde zaten bir şey olmuştu. 4-5 tane çimento fabrikasını, çimento firmasını toplamıştı. Tek bir çatı altında. Onların ben rekabet gücündeki azalmanın karlılığını arttıracağını düşünüyorum o şeyde, piyasada. Çünkü bu kadar şirket birleşmeleri, o şirketlerin artık birbirine rekabet etmemesi tek fiyat halinde daha güçlü bir şekilde tüketicinin karşısına çıkmasının anlamına gelir. Şöyle baktığımız zaman demişler ki net aktif değer tablosuna göre pay başı 1,5 lira, tamam. Ama oluşan değer borsada 6 lira olmuş diyor. Pay başına değerin iki katını aşmış. Evet, hızlıca bakalım. Tamam. Hemen bize şöyle yapalım. Ben de şeyine baktım. Hemen aldım hızlıca. Piyasa değeri nasıl yapıyor güzel kardeşlerim? Ya isterseniz sermayeyi son fiyatla çarparsınız. Hisse senedinin son fiyatıyla. O burada çıkmamış. Ya da şöyle bulursunuz. Piyasa değeri 124 milyon ya. 200 bin. Bunu alırsınız. Bölü. Son 3 sıfırını almıyorum. İkisinde de.
Şimdi bir silelim. 6.21. En son sanırım 6.21 ile kapattı orayı. Eğer buradaki şeyler güncelse. Aynı şekilde hani burada piyasa değeri yazmasına gerek yok. Siz buradan son şeyi bulup bakacaksınız. Hisse senedinin fiyatını. Sermaye çarpacaksınız. Piyasa değerini bulacaksınız. Peki biz piyasa değerini bulduk. 124, 200. Okey. Bölü. Defter değeri neydi arkadaşlar? Öz sermayeydi. Sadece öz sermaye. Defter değeri dediğiniz şurası. Biliyorsunuz bilançonun T'deki bilançoda aktif eşittir pasif kısmında, yani varlıklarla yükümlülükler birbirine eşit olacak biliyorsunuz. Yani sol taraftaki dönem varlık artı duran varlık, sağ taraftaki kısa vadeli borçlanma, uzun vadeli borçlanma artı öz kaynaklarla eşit olmak zorunda. Peki biz borçlarımızı çıkardıktan sonra şirketin asıl değeri kalmaz mı ortada? Aynen öyle. Bu da ne kadarmış? 29, 977, 931. Şöyle baktığınız zaman arkadaşlar 4.14. Buradaki rakamla aynı şeyi bulduk, piyasa değeri. İşte bu artışı soruyorlar. Hani bu neden böyle? Hani senin diyor bir lotun 1,5 lira olması lazım diyor. Bakın şuradaki haberde anlamı şu. Hani 1,5 TL olması lazım diyor. Şunun. Ama 6 lira olmuştu yani. Şu, onu da çarparsanız şurada 4.14 çarpı 1.50 ile 1.50 6.21. Yani 14.21. Küsuratları çok şey değil. Hani bu fiyata neden gelmiş diyor. Böyle bir açıklama istemişler. İşbir Holding arkadaşlar şey ödemiyor, kar payı ödemiyor. Onu söyleyeyim size. İşbir Holding'de kar payı ödemeyeceğini açıkladı. Avot var arkadaşlar, onlar da şeyini değiştirdiler. Mali müşavirini değiştirdiler. Güreli Yeminli Mali Müşavirlikle anlaşmışlar. Şirketin değer tespitine ilişkin. İş yatırım arkadaşlar 450 milyonluk finansman bonosu çıkartıyorlar. Bu biliyorsunuz ki şirketlerin borçlanma senetleri. Tahvil ise uzun vadeli, bono ise kısa vadeli. Tahvil bir yıldan uzun vadeli, bono bir yıldan kısa vadeli. Şöyle söylüyor. İhraç tavanı en fazla borçlanabileceği 1 milyar 9 milyon. Ama onun 450 milyon kadarını, yani 900, 1800, %24 gibi bir rakama geliyor. Bir bakalım toplam rakamı ne kadar geliyor. 450 bölü 1.900 %23,5, yani 24, 23, 6, 24 o civarda bir borçlanmaya gidiyor. Bunda zaten nitelikli yatırımcılara borçlanacaklarmış. Onun da bilgisini verelim. Goodyear'da arkadaşlar biraz sıkıntılar var. Talepteki değişmelerden dolayı şirket sanırım iyi işi, geleceğiyle ilgili pek iyi olumlu düşünmüyor. Kendi sektörünü, lastik, araba lastiğinin sektörünü. Zaten bunlar da aynı şekilde değişen talebi göz önünde bulundurarak fabrikamızda 1 Haziran 2020 ve 10 Haziran tarihleri arasında ve tarihler arasında üretime ara verilecek. Şurada da yazıyorlar işte küresel piyasadaki değişen talep geçici şekilde durduruluyor lastik üretimi. Bunu da belirttikten sonra BOKFAŞ'a geçelim. BOKFAŞ'ta da arkadaşlar bunlarda da şöyle bir olay var. Hem bir arızaları var fabrikalarında, onları şey yapmaya çalışıyorlar. Hem de kapasite kullanım oranı çok düşmüş. %30'larda. Yani şöyle şey çizersek bakın. Şöyle, şöyle ya da şurada hemen size 2 dakika çizeyim ben ya. Şunu alalım abi kalemi. Şöyle yapalım. Biraz inceltelim. Şöyle bakın bu arkadaşlar. Bunun adı üretim olanakları eğrisi. Bakın. Üretim olanak eğrisi. Bu şu nokta üzerinde tam kapasite arkadaşlar. Şu nokta %100. Şuralardaki bir nokta, şuralardaki herhangi bir nokta %100'den büyük bir nokta. Pardon, şöyle yapacağım. X büyük bir nokta. Ve şu an BOKFAŞ şurada arkadaşlar. %30. Biz buna atıl kapasite diyoruz. Yani eğer talep olursa, iş olursa daha bu kapasitenin %70'li kısmında kullanabilir. İşte %30'luk kapasite düşmüş. Nitrik asit fabrikamızda cam üretimler görmektedir. Öte yandan sülfürik asit testimizde de arızaya müdahale edilmiş. En kısa zamanda giderilmeye çalışmış. Bunun bilgisini sunuyorlar. Tamam, hadi kaydet bakalım. Sen kaydetmezsen ya devam et oğlum. Tamam, ve sıkıntı değil, kaybedelim. Turkaç Petrol var arkadaşlar. Bunlar da kar payı ödemeyecekler, görüşmüşler. Kar payı ödemeyeceklerine karar vermişler. Vakıf GYO da aynı şekilde kar payı ödemiyor güzel kardeşlerim. Formet Çelik Kapı'da bir haber var. Biz Bize Yeteriz Türkiye bağış kampanyasına katılıyorlar, destek oluyorlar. Başkanının tavsiyesi ve yönetim kurulu kararıyla arkadaşlar 101.000 TL bağış yapılmış. İşte ülkemize vermiş olduğu zarar hafifletmek ve hükümetince alınan tedbirlere destek olmak amacıyla Formet Çelik Kapı 101.000 lira destek olmuş. Batı Çin Batı Anadolu Çimento'ya bakalım. Kısa çalışma ödeneğinden başvurmuşlar. Kısa çalışma ödeneğinde de finansal olarak eğer kabul edilirse rahatlarlar eli bayağı. %60 devlet tarafından karşılanacak çalışanların maaşları. Bu konuda onlar için de iyi olacak. Tabii daha onaylandı diye bir haber yok. Sadece hani biz başvuru yaptık mesajı bu. Onay ya da red mesajı değil.
Silverlane Endüstri arkadaşlar, onlar da aynı şekilde ödemiyor. İki türlü de nakit payı, pay biçimde, yani ödeme yok. Kar payı ödemesi yok. Alkim Alkire Kimya var arkadaşlar. Onlar ödemeyi yapacaklar. İlkinde her bir TL 1 TL 13, yani %113 şeklinde ödenmiş 30 Nisan'da. Sonra bedelsiz sermaye arttırmışlar 506. Arkadaşlar bedellinin de bedelsiz arasındaki fark şu. Bedelli dışarıdan bir finansman geliyor. Bir finansman kaynağını sonra nasıl harcayacağınla ilgili rapor sunuyorsunuz. Ama bedelsiz de kendi şeyinizle, dönemdeki elde ettiğiniz karlarınızla ya da geçmiş yıllarda elde ettiğiniz karlarınızla öz sermayenizi güçlendiriyorsunuz. Yani biraz da içeriden bir dinamizmle siz büyüyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Hani, dış borçlanmaya değil de kendi finansmanı içeriden yapıyorsunuz. Baktığınız zaman ama yine de ikinci kar payını 30 Eylül'de arkadaşlar 1 liraya 37 kuruş verecekler. %37 bir şey olacak. Verimliliği olacak %37. İlki %113'müş. %113. İkincisi de %37 arkadaşlar. İki takside bölmüşler bu Alkim firması da. Türkiye Garanti Bankası güzel kardeşlerim 20 milyar borçlanıyor. Bu dikkatimi çekti. Niye bu kadar çok borçlanıyor? Hiçbir fikrim yok. İnanın ben de sizler gibiyim. Ve vadesi sadece 2 aylık bir borçlanma. 20 milyarlık bir borçlanma. Bu da nereden baksanız dolara vurursak şöyle 20 bölü 6.8 miydi en son? O civarda bir şeydi. Neredeyse 3 milyar dolar borçlanacaklar arkadaşlar. Nitelikli yatırımcıya satış şeklinde. Kısa vadeli borçlanma olacak. Samat arkadaşlar şey yapıyor. Sermaye arttırımı. Bedelli sermaye artırımı. İşte bedelsiz ile bedelli arasındaki fark. Alkim dedi ki kendi iç dinamizmle, iç karlılığıyla yaptığı işlerinden esas faaliyet karlarıyla büyüyor. Yani dönemdeki elde ettiği karıyla. Bunlar ise arkadaşlar bedel, yani dışarıdan bir kaynak olacak, transfer olacak. Peki bu bile açıklaması lazım bunların hani. Biz neden şey yapacağız? Bu aldığımızı nereye kullanacağız? Onlarla ilgili açıklamalar oluyor da ama dün göremedim. Gözümden kaçmış da olabilir. Siz daha detaylı bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Adres arkadaşlar kapatıyor birkaç tane şubelerini. Şöyle bakalım. Mevcut şubelerin operasyonel verimliliğini falan gözlemlemişler. Buradan çıkan sonuçta da şöyle bakıyoruz. Özelkent, Askerlik, Büyük Sinan, Sakarya. Bunlar neredeki yerleri? Afyon, Sultandağ, Konya merkez ve ilçelerinde faaliyet gösteriyormuş. Anadolu yerlerindeki yerlerini kapatıyorlar. İşte Hisar, Şerafettin, Pazaryeri, Üniversite, TOKİ, Beyzade ve Sultandağ şubelerini kapatma kararı almış olup kapatılan şubelerin yerine yüksek operasyonel karlılık sağlayabilecek bölgelerde yeni şube açılacağına dönük çalışmaya devam etmektedir diyor.
İttifak Holding arkadaşlar ortakların rüçhan hakkı yok. Bu da şu demek oluyor. Sermaye arttırıyorsunuz. Bu sermaye arttırımında 10 milyon kadar. Şimdi kayıtlı sermaye 600 milyon ama 90'dan 100 milyon çıkacak. Bu siz eğer ortakların rüçhan hakkı olsaydı 1 TL nominal bedel hisse senedi 1 TL alabilirdi. Ama firma primle satmak istiyor arkadaşlar. Yani 1 TL değil de daha yüksek bir fiyattan satmak istiyor. Bunu da tabii ki de Borsa İstanbul'da daha yüksek fiyattan satabilir. O yüzden ortakların rüçhan hakkını kapatmışlar. Hiçbir şekilde vermiyorlar onlara. Şöyle bakıyoruz. İşte bilmem ne maddesinin 7.1 maddesine göre fiyattan gerçekleştirecek. Ha mesela bakın burada yaptığı sermaye arttırımı nereye kullanacağıyla ilgili bilgi var. Bak ne diyor? İmaş makineye %20'lik kısmı, serve gıda %20, SH %20 falan filan kısmının cari borçların ödemesinde. Yani arkadaşlar siz sermaye arttırıyorsunuz, full borçları ödüyorsunuz. Bana sorarsanız hani bu benim kendi düşüncem tabii ki de hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Ben bu tarz bir firmaya yani hisse almam yani. Ama siz bilirsiniz tabii. İttifak Holding. İs Hayvancılık, Tarım ve Gıda Sanayi Ticaret Anonim Şirketi güzel kardeşlerim. Şirketin sürü büyütme yatırımı kapsamında Mayıs ayı içinde Çekya'dan 95 tane Holstein ırkı damızlık gebe düve ithalatı yapılmış. Düveler tesise ulaşmış. Çekya dedikleri eski Çek Cumhuriyeti güzel kardeşlerim. Avrupa'dan Çek Cumhuriyeti'nden oradan 95 tane damızlık düve almışlar. Bunlar da kapasitelerini arttırmaya çalışıyorlar. Anladığımız kadarıyla. Yatırım yapıyorlar yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video buraya kadar güzel kardeşim. Haberler bu kadar. 28 Mayıs'la ilgili. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım size fayda sağlamıştır. Eğer fayda sağladıysa kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bildirimleri açıp beni destekleyebilirsiniz güzel kardeşlerim. Çevrenize de sosyal medyadan hesabımızdan paylaşıp tanıtabilirsiniz. Sizin destekleriniz benim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşürüz güzel kardeşlerim.